Nedensel düşünceyi yeğlememiz gerçekten rastgele olayların rastlantısallığını değerlendirirken bizi ciddi hatalara maruz bırakır. Örnek olarak bir hastanede ard arda doğan altı bebeğin cinsiyetini ele alalım. Erkeklerle kızların sıralaması açıkça rastlantısaldır. Olaylar birbirinden bağımsızdır ve son birkaç saat içinde hastanede doğan erkek ve kızların sayısı bir sonraki bebeğin cinsiyetini hiçbir şekilde etkilemez. Şimdi üç olası sıralamaya bakalım. Birinci sıralama: erkek, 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 kız, kız, kız. İkinci sıralama: kız, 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 kız. Üçüncü sıralama: erkek, kız, erkek, erkek, kız, erkek. Sıralamalar eşit derecede olanaklı mı? Sezgisel yanıt tabii ki hayır, yanlıştır. Olaylar bağımsız ve erkek ile kız sonuçları aşağı yukarı eşit derecede olanaklı olduğundan altı doğumun herhangi bir olası sıralaması bir diğeri kadar mümkündür. Şimdi bu sonucun doğru olduğunu bildiğinizde bile sezginize hala ters düşüyor. Çünkü sadece üçüncü sıralama rastgele görünüyor. Beklendiği üzere erkek, kız, erkek, erkek, kız, erkek sıralamasının diğer iki sıralamadan çok daha olanaklı olduğuna karar veriyorsunuz. Bizler her şeyde bir şablon arar, tutarlı bir dünyaya inanırız. Bu dünyada düzenlilikler ard arda altı kız çocuğu gibi şans eseri değil, mekanik nedenselliğin ya da birinin amaçlamasının sonucu olarak görülür.